Muhakkak izleyin. Böyle bir hakkınız varsa da muhakkak başvurunuzu yapın. Yoksa kimse gelip de kapınızı çalmıyor. Tıkır tıkır ödüyorsunuz o vergiyi. Cebinize kalsın paranız efendim. Flash Haber farkıyla ekrana getiriyoruz.
Emeklilerimiz bir tane evi olan vatandaş da olsa onun emlak vergisini verebiliyordu.
O konuya devlet el attı, emekli emlak vergisinden muafiyetin yolu açıldı.
Emekli olan vatandaş almış olduğu ikramiye ile bir tane evi zor alıyor. Emlak vergisi ödemek zorundaydı. Bu yasayla son buluyor.
Yıllarca çalışıp alın teriyle kazandığı parayı emekli ikramiyesine ekleyerek ev sahibi olan ve emekliliğin keyfini kendi evinde sürmek isteyen vatandaşlara bir noktada kolaylık geliyor. O kolaylığa göre emekliler emlak vergisi ödemeyecek. Peki bu nasıl olacak?
Emekli ikramiyesiyle ev alan ve eve giren tek maaşıyla kıt kanaat geçinen emeklilere bu haber adeta müjde oldu. Ancak emlak vergisinden muaf olmak için tabii ki bazı belli şartlar var.
Tek gelir olacak ve bir ev olmak zorunda. Metre olarak sınırlandırırsak yasa bize iki yüz metrekarenin altında olması gerektiğini söylüyor.
Vergi muafiyeti için en önemli şart bir tek gelire sahip olmak. Ancak tek geliri ve bir tek evi olduğu halde bankada birikmiş parası olan emekliler için dikkat çekici bir ayrıntı var.
Banka hesaplarında en az yirmi altı bin lirayı e, bulan vatandaşlar vergiye tabi değildir. Ama yirmi altı bini aşan vatandaşlar bankada repoda beklettirdikleri paralardan dolayı devlete belli bir cüzi rakamda vergi verebiliyorlar.
Dikkat çekici bir diğer husus iki bin on dört yılında emekli olanları ilgilendiriyor. Vergi muafiyetinden yararlanmak isteyen ve şartlara uyan vatandaşlar bugün emekli olmuş olsa dahi bu senenin vergisini ödemek durumunda.
iki bin on dört yılında emekli olan vatandaşlar için bu geçerli değildir. iki bin on beşten sonra ancak o formu doldurarak vergi ödememe imkanından yararlanabilirler.
Bu ayrıcalıktan yararlanmak isteyenler nereye başvuracak? Sosyal güvenlik uzmanı Erhan Nacar, milyonlarca emekliyi ilgilendiren haberin detaylarını değerlendirirken bir kere başvuru yapmanın yeterli olacağının altını çizdi.
İkametgahı olduğu ilçenin belediyesine giderek tapu bölümüyle ilgili olan bölümden bir form alacak. O almış olduğu bir adet formu doldurarak artık bugünden itibaren vergi ödemeyecek.
Ve şimdi son zamanların moda deyimiyle çok